Merhaba dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Size şimdi çok güzel bir web sitesinden bahsedeceğim. İşimize yarayacak. Bu hani istemediğimiz SMS'ler geliyor ya veya reklam firmaları arıyor. Abuduk zubuduk bankalar, işte şirketler aramalar yapıyor veya SMS'ler geliyor hiç bilmediğimiz firmalardan. Bunları nasıl engelleriz, nasıl iptalini yaparız cep telefonumuzdan? Bunu anlatacağım size. Çok faydalı. Bir tane web sitesi var. vatandas.iys.org. Bu siteye giriyoruz. İsterseniz cep telefonundan, isterseniz bilgisayarınızdan giriyorsunuz tarayıcıdan. Cep telefonu numarasıyla giriş yapılıyor. Buraya girdiğimizde cep telefonumuza gelen bir tane SMS oluyor. O gelen şifreye giriyoruz. Ondan sonra orada bizim cep telefonumuzda kayıtlı olan bütün firmaların gönderen SMS'leri, işte arayabilir kısımları hepsi gözüküyor. Buradan istediğimiz firmaların bize SMS gönderebilir, işte arayabilir. Bunların iptalini yapabiliyoruz. Çok kolay arkadaşlar. Oradan var. Bunları bilgisayarda size uygulama olarak göstereceğim. Çok faydalı bir şey. Yani bu artık istemediğimiz zamanda arayan firmalardan, işte SMS'lerden kurtulmanın bir yöntemi. Çok güzel. İnşallah işinize yarar. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelin bilgisayardan bunun nasıl yapıldığını göstereyim ben size.
Evet dostlar, şimdi sitemiz bu: vatandas.iys.org.tr. Buraya giriyoruz. Böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. E-Devlet ile giriş var, cep telefonu giriş var. Ben size cep telefonuyla giriş göstereceğim. Kendim cep telefonuyla yaptığım için buraya cep telefonu numaramızı yazıyoruz. Ondan sonra bir SMS geliyor cep telefonu. Ne diyor? Doğrulama kodu gönder diyor. Buna basıyoruz. Cep telefonumuza doğrulama kodu geliyor. Evet. Buradaki doğrulama kodunu buraya girmemizi istiyor bizim. Bunu gireceğiz şimdi. 70 16 18 doğrula diyoruz. Ve burada okudum, anladım. Metin var, sözleşme. Burada gördüğünüz şimdi bana mesaj izni, işte arama izni dediğimiz yerler var. Mesela Arçelik'ten bana hem mesaj geliyormuş hem arama izni geliyormuş. Bunu ne yapıyoruz? Buraya tıklıyoruz. Mesaj izni kapat, arama izni kapat. En son şurada kaydet diyoruz. Aynı sayfa cep telefonundan da girdiğimizde bekliyoruz tabi. Çıkmayın hemen. Kaydedildi, gördük. Bakalım nereden geliyormuş? Beko'dan geliyormuş mesela. Bakıyoruz bunu hemen. Mesaj izni onay red, arama izni onay red, kaydet diyoruz gene aynı şekilde burada. Bekliyoruz. Aynısını cep telefonundan da girip de yapıyorsunuz. Bu şekilde liste çıkıyor bize. Nereden geliyormuş? Dünya Göz'den geliyormuş. Ero Sigorta, Finansel. Bunu ne yapıyoruz? Tıklıyoruz. Buradan red, red, kaydet diyoruz.
Ve bunun kaydedildi dedikten sonra çıkıyor. Hemen kendimiz çıkmayalım. Copy. İptal. Görüyorsunuz mesaj izni, arama izni. Kaydet diyoruz en son. Cep telefonundan da yaparken aynı şekilde yapıyoruz bunu da. İhlas pazarlama. Çok arıyorlar burada mesela. Bunları bu şekilde iptal ediyoruz. Bir sürü firma varmış ya. Bu ne ya? Moripo. İptal et. Olay bu. Dostlar dediğim gibi vatandas.is şurada gördüğünüz gibi org.tr aynısını cep telefonundan da girip yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.